icaruscanfly burada. Bugün Kerem'de Fortnite'e yeni gelen Lock On Pistol deniyoruz. Oyun İngilizce olduğu için Türkçesini bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu pistol hedefleri takip ediyor, mermileri. Yani çok güçlü bir silah olduğunu düşünüyorum. Bakalım, ilk defa deneyeceğim. Ne kadar güçlüymüş. Kanala destek olmak için abone olup videoyu beğeni atabilirsiniz.
Tam şuraya ineceğim galiba ben. Aa, biri geliyor.
Evet, gördüm. Ben de tam oraya iniyorum kanka. Tam on the spot böyle.
Aynen.
Yanımdaki sen misin? Ha, okey.
Ben.
Pistol aldım. Ya bu normal pistolmuş. Otomatik pistol zannettim, bir deneyelim diye.
Tamam.
Gelmedi mi acaba hiç kanka?
İnşallah buluruz. Hı. Hadi inelim basalım şunları, bak şurada.
Kaydım. Okey. Daha geliyorlar bir orada. Bende bir tane SMG, bir tane şey var. Pistol var. Geliyor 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 geliyor. Lan şeyleri kırmadık.
Aa evet, eyvah.
Oğlum bot gibi oynuyor bu. İner inmez vurdum. İndi kanka, direkt pickaxe'le duvarı kırmaya çalıştı.
İçeridekileri kırmamız lazım.
Gözün de mi görmüyor? <laughs> Değişik. Fıçıları getirin. Alırım fıçıları kanka. Ayak. Ayak sesini duyuyorum.
Bunun altında, bunun altında.
Şeyi aldım. Ya yanlışlıkla <laughs> attım.
Oha, çok güzeldi.
Shield'ı atacaktım yanlışlıkla.
<laughs> Aldım.
Aldın mı? Shield'a geçecektim, şeyi attım.
Aldım aldım son.
Shock grenade'i attım. Shock grenade.
Senin sayende aldım biliyor musun? Yoksa beni alacaktı. Üstüme çıktı böyle bak. Üstüme zıpladı.
Enforce AR değil mi bu?
<laughs>
Yanlışlıkla iyi oynamış oldum. <laughs>
Ya buraya çık, buraya çık çabuk. Lock on pistol buldum.
Nerede? Ora nere? Hah, geldim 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 geldim. Geldim. Alayım. Hadi.
Evet.
Yeni pistol deniyoruz bakalım. Nasıl bir lock? Oha! Büyük ihtimal direkt zımbalayacağım kanka milleti. Gidelim.
Ha, gel gel deneyelim şu motorları.
Motor var mı şurada?
Var, iki tane motor var.
Hadi. İki motor alalım. Gel bu arkadan. Benim tekrar bounty almam lazım.
Evet aldım.
Ringden kaçış hadi. Biraz daha, biraz daha. O botun olduğu yerdeler bence bu arada adamlar. Hafif bot takımı gelse de bir test etsem şeyi, o silahın.
Evet.
Gücünü nasıl kullanılıyor? Hiçbir fikrim yok. Ayak sesi. Bot takımı gelsin dedim, ağzıma ettiler. Kanka direkt adama loklanıyor. Kırdım.
Bana da sıkıyor biri.
Nerede? Dur, pot basmam lazım.
Burada. Hayır. O ağacın arkasında bir yer.
Sağında sağında sağında, sağdaki çalıda.
Yaklaşıyorlar. Hayır.
Bir nak.
Ölmek üzereyim.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Şalda. Mermi direkt adamı takip ediyor kanka.
Şurada bir yerde kaçıyor.
Kulübede. Kaçsın biraz. İzin veriyorum. Ama çok uzağa gitti. Range'inde değil. Şu adamı öldürelim. Benim canım bitti kanka, baksana.
Benim de shield'ım hiçbir şeyim yok ya. Gel burada slurp'ler var, basalım.
Bekle bir dakika, ben şeyi alıyorum. Tavuğu dövebilirsin. Burada bandaj var.
Ben bir medkit buldum, onu basıyorum.
Aa, keşke ona...
Ben medkit buldum, medkit basıyorum.
Ha, ben de medkit buldum. Ona basıyorum ben de önce.
Burada 3 tane slurp var.
3 tane balık var bende kanka.
Burada arabaya
Birini sana vereceğim. Slurp'ü al. Al, balığı atıyorum.
Benim canım full. Bana shield lazım.
Tam balık al.
Ha güzel, okey.
Şimdi geliyorum slurp'e. Onu ye önce, sonra slurp'leri patlatalım.
Abi kill'i şey yaptı. Bir elimination geldi bana.
O adam öldü bence, nakladığımız.
Kaçırmasaydık şunu keşke.
Hala çok geç değil aslında da. Alacak bu arada o banner'ı.
Reload attı direkt.
Bence.
Ayak sesi, ayak sesi burada bir yerde.
Tamam, geldim.
Aa burada, burada, burada.
Görmeden öldürdüm adamı kanka. Görmeden öldürdüm adamı kanka. <laughs> Sadece scope açtım, tıkladım, adama gitti mermi.
<laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşırı gereksiz OP bir silah.
Harbi OP.
Ama başta kullanamadıydım.
Bildiğin aim hack.
Mor, bunu alacaksan al. Ben scope'unu sevmediğim için almadım.
Burada sniper var. Aha.
Videoda mısınız?
Ha.
Yes. Yeni gelen Lock On Pistol dene.
Kanka ilk bayağı şaşırdım. <laughs> Niye öyle oldu?
Video çekiyoruz. <laughs>
Kardeşim video çekiyorum burada.
Kardeşim video çekiyoruz.
Solda fight var.
Fight var.
Şu arabayı bir sürebilirsem çok takla atıyor.
Şurada.
Gerçi sağımızda da var, solumuzda da var.
Bak şu ağacı tepenin üstünde bak. Bak gördün mü?
Ne yapalım? Giriyorum iyice.
Gir.
Bırakacağım burada. Atladım arabadan. Ayarı çektim ya. Solumuza koşan bir tane.
Solda, solda, solda.
Onu görmemiştim. Tamam, bitir onu sen.
Kanka hileli aim'le şuna <laughs> eliminate ettim.
Bir nokta. Yes.
Hile mi yapıyor?
Ha. Görev de bitti kanka.
Bunun bir arkadaşı var abi burada bir yerde.
Evin içinde. Evin içinde büyük ihtimalle. Evin içi tarafında. O tarafta bir yerde. Evin burada adam.
Sıktı sana.
Karşıda. Ignore'luyorum ya. Şuradan canımızı doldurmaya bakalım bence. Vending machine'e.
Yani evet şart.
Şundan. O ne lan? Korktum bir an.
Nerede ben karşı taraftayım. Rusça konuşuyor sanki. <laughs>
Rusça mı? Hiç dikkat etmedim neyci konuştuğuna.
Açap yaptım, bir de şey aldım. Bir tane shield pot aldım ben.
Evet. Ben de bir tane aldım.
Geri basacağım biraz.
Fight var hala. Zaten başka. Beklemeye üşendim adamı kanka. Şu fight'a gidelim.
Kartını aldı mı ki? Nereden gördün kartını aldığını?
Almasına gerek yok ki. Ringi gelirken alacak. Aslında sokmayabiliriz buradan ringe. Bekleyebiliriz burada biraz.
Ha evet, olabilir.
Sana mı sıktı biri?
Yok yok, sıkmadım kimse.
Ben ses duydum sanki. Geldi. Aim hack şeyi çıkardım. <laughs> Direkt kırdım zırhını kanka. Yakından hiç şaşmıyor neredeyse.
Güzelmiş bak.
10 canım eksildi ama. Neyse. Sıkıntı değil.
Aa, benden
Aa, meyve yiyelim. Gel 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 gel. Senin de fullensin al.
Aa evet. Bunda dur.
Ben fullüm, ben fullüm. O zaman aşağı gel. Madalyona gidelim.
Şey için jump.
Bu ne ya? Item shop hiç değişmemiş.
Yok be. Değişti. Aha, madalyonu squad var önümüzde. Şurada bir yerdeler. Tahminime göre. Evin içinde de olabilir kanka. Madalyon almaya geliyor bence.
Çektim shotgun'ı.
Nerede bu madalyon? Sesi gelmiyor. Kanka madalyon map'te gözüküyor değil mi sende de?
Gözüküyor evet.
Yine bug oldu değil mi herhalde map'te ya? Delireceğim.
Bunu aldım ben. Belki faydası olur.
Ya da alt katta şeyde. Ayak sesi var. Aşağıda madalyon. Şeyde.
Evet, yerin altındalar. Şeyde.
Yerin altında adamlar. Ne yapalım? Hadi ya, risk.
Basalım mı?
Basalım kanka. Dur, tavanı nereden açıyorduk onu hatırlamam lazım da.
Ki olan bak Alex evet burada bir yerde.
Şuradan bir yerden de hatırladım.
Ballistic Shield var burada alacaksan.
Aldım.
Oo, bende Alexis var. Bende Alexis var.
Burada. Burada bir yerde. Bounty alacağım dur. Başka squad bu gösterdi bence bu arada. Bunları gösterdiğini düşünmüyorum.
Haydi bakalım. Giriyor muyuz?
Yok, girmeyeceğim. Önce pikleyeceğim kanka buradan. Aldılar madalyonu sanırım.
Etrafımıza da bakalım. Dikkat et çakmasınlar.
19 kişi kaldı. Gidiyorlar. Ya da geliyorlar, anlamadım. Mikrofon kayıp duruyor.
Hı.
Sıklar. Şuradan bir yerde.
Aha. Sıktılar.
Çatıda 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 gördüm çatıda. Önümde. Lan.
Oo.
Nereden sıktı? Sen indin mi? Şurada bir yerde.
Aşağı. Ah dibimizde.
Oo 81 yedim.
Lan mermi.
Pardon ben 81 lan. Çıkmıyor, delireceğim. Bana sıkıyor. Şurada. Arabanın yanında kanka. Bitirdin mi?
Yok hayır. Oo beni kırdı.
Nakladım. Oğlum FPS'im yetmiyor adamla da fightlamaya. Kanka alırsın. Kaçıyor. Çiftliğin içine girdi.
Ben seni kaldırayım da öyle şey yapayım ya.
Dene ama şu adam çatıda, şunu öldürsen info veriyor bak.
5 saniye oldu zaten de.
Hadi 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 hadi. Geliyor.
Geliyor.
Geldi. Grapple'la geldi.
Yeah.
Nice. Nice. Medkit buldum. Temiz iş.
Benim bana can lazım acil.
Hala burada bir squad daha var burada. Madalyonlu squad değilmiş bu.
Eyvah.
Lan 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 lan. <laughs> Hayır.
Ne oluyor?
Hayır hayır hayır. Öldüm.
Ah ben de düştüm ya, evet.
Kanka adam pusuya yatmış ya.
Adamı bacanın etrafında oynatıyorum. <laughs> Adamı bacanın etrafında oynatıyorum.
Ya hayır ya. Çok güzel maçtı oğlum. Çok eğlenceli maçtı ya. Silahı tam deniyordum.
Evet.
Zor bir maçtı arkadaşlar. Rakipler beni loot yaparken yakaladı. Kötü oldu biraz. Lock On Pistol da tahmin ettiğimden daha az güçlüymüş. O kadar da harika değilmiş ama tek başına rakibi açık arazide yakalarsa cidden fena bir silah. Siz Lock On Pistol hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.